Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar YouTube videolarımız için etiket bulacağız. Bu işlem çok kolay. üç tane site önereceğim size. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi geçelim. Etiketin ne olduğunu bilmeyenler için şu şekilde bir anlatayım. Videoyu yüklediğimizde şöyle aşağı geliyoruz. Gelişmiş kısmında etiketler kısmı var. Bu etiketler ne işe yarar? Onu şu şekilde anlatayım size. Mesela birisi arama kısmına YouTube hesap açma yazdı. Biz diğer bunu yazmayanlara göre daha üst sıralarda çıkıyoruz ve bu, bu bizim izlenme oranımızı az da olsa arttırıyor. Yani bu şekilde izlenmelerimizi biraz daha arttırabiliriz. Şimdi ilk sitemize geçelim. En bilindik sitelerden birisi Keyword Tool. Şimdi arkadaşlar bu siteden e, bakın şu şekilde YouTube'u seçiyoruz. Türkiye Türkçe şeklinde seçiyoruz ve YouTube kanalı nasıl açılır diye bir yazıya girip şuradan arama kısmına basıyoruz. Ya illaki YouTube kanalı nasıl açılır diye girmenize gerek yok. Buraya sizin videonuzun konusu ne ile ilgiliyse o şekilde yazıp bu şekilde etiket bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi karşımıza bir sürü etiket çıktı. Ee, şimdi şu şekilde bunları kopyalayabiliyorsunuz. Mesela en baştan on tanesini alalım. Mesela şimdi ilk onunu aldık. Bunu nasıl kopyalarız? Şuradan sağ alt köşede kopyalama dışa aktarma kısmını basıyoruz. Panoya kopyala diyoruz ve videomuzun etiketler kısmına gidip kontrol V yapıp yapıştırıyoruz. Bu şekilde etiketlerimiz e, geliyor. Siz de arkadaşlar bu şekilde videolarınıza etiket bulabilirsiniz. Bu ilk sitemizdi. Şimdi geldik ikinci sitemize. Yine aynı şekilde burada Google seçili, biz bunu YouTube yapıyoruz. Buradan Türkiye'yi yapıyoruz. Buradan da Türkçeyi seçiyoruz. Evet, burada şimdi arkadaşlar buraya yine konumuza girip videomuzun konusu neyse girip şuradan başlat kısmına tıklıyoruz. Bu site e, bence diğerinden biraz daha iyi. E, tabi biraz daha yavaş bu site e, diğerinden. Çünkü bu biraz e, arıyor, bayağı arıyor, yani hiç kullanılmayanları arayıp size veriyor. Şimdi şu şekilde göstereyim. Ee, burada mesela bizlere şu sayılar ne oluyor? Ee, YouTube'da aranma oranını gösteriyor bize. Mesela bu çok aranıyormuş. İşte bu biraz daha ondan az aranıyor. İşte seksen altı oranında. Bu şekilde gösteriyor. Buradan toplam aranma hacmi, yani yüksek bir şekilde aranıyor bunlar.
Buradan kopyalama toplu yok galiba. Şuradan e, seçip tek tek şöyle kopyala deyip yapıştırıyorsunuz etiketler kısmını. Geldik üçüncü sitemize. Buradan da aynı şekilde e, bu sadece YouTube için, yani bir şey seçmenize gerek yok. Sadece videonuzun konusunu girip şuradan arama kısmına bir kere basıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi bizlere e, birkaç tane burada verdi e, etiket. Buradan kopya diyoruz. Şuradan görüyorsunuz etiketler panoya kopyalandı. Yine videomuzun etiketler kısmına gidip yapıştırıyoruz kontrol V ile. Bu şekilde videolarımıza etiketleri kolay bir şekilde bulabiliyoruz. Bu üç sitenin e, linkini aşağıda vereceğim. Oradan siz de ulaşabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar videolarımıza çok kolay bir şekilde etiket bulabiliyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.